Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kimya biliminin son videosuyla karşınızdayım. Bölüm son testinin son 15 sorusunu çözeceğiz ve konumuzu kapatmış olacağız. Konu anlatımlarında çok detaylı bir şekilde işledik konuyu ve artık 50 soru çözerek de konudaki karşına çıkabilecek tüm soru tiplerini size vermiş olacağım. ÖSYM'nin sorabileceği tüm soru tiplerini burada göstermiş olacağım. Hemen 36. soruya devam edelim. İslam bilginlerinden Cabir bin Hayyan ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Dünya üzerindeki ilk kimya laboratuvarını kuran isimdir arkadaşlar Cabir bin Hayyan. Damıtmada kullanılan imbiyi geliştirmiştir. Evet. Nitrik asit, hidrojen klorürü, sülfürik asit, kral suyu gibi maddeleri elde ediyor. Gerçekten çok önemli katkıları var. İlk tarafsız element tanımını yapmıştır. Yanlış bir ifade arkadaşlar. Çünkü bunu yapan kişi Robert Boyle ve simya dönemini kapatan isim olarak karşımıza çıkıyor. Baz kavramını ortaya atan da Cabir bin Hayyan olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. 37'ye bakalım. Aşağıda bir maddenin yapısı verilmiştir. Bu maddeyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi bu arkadaşlar baktığımız zaman monoatomik bir element. Nereden anladın derseniz hepsinin teker teker kendi başlarına dolaştığını görüyorum. Herhangi bir bağ yapısı yok. Ve element olduğunu nereden anladın derseniz hepsi aynı tür atom. O yüzden bu bir elementtir. Peki hangi elementler böyle gözükür? Arkadaşlar soy gazlar böyle gözükür. Hatırlarsanız monoatomik elementlerimiz bizim metaller ve soy gazlardı. Fakat metaller katı halde olduğu için atomlar birbirine çok yakındır. Fakat soy gazlar gaz halde bulunduğu için atomlar arasında şöyle büyük büyük boşluklar vardır. Bu nedenle bu şekilde gözükürler. Soy gazlar neydi? Helyum, neon, argon gibi gibi ilk 20'deki bu üçüydü. Helyum veya neon olabilir, doğru. Tek tür atom içerir, doğru. Homojen bir maddedir. Evet, elementler homojen maddelerdir. Monoatomik bir elementtir. Doğru. Şekildeki atomların proton sayıları farklı olabilir demiş. Arkadaşlar bu yanlış. Neden? Çünkü atomların türünü belirleyen şey neydi zaten hatırlarsanız? TC kimlik numarası demiştim ben. Proton sayısıydı. Yani proton sayısı değiştikçe atomun türü değişir. Fakat bu bir element. Tek tür atom bulunuyor. O nedenle tüm atomların proton sayıları aynıdır. Helyumsa proton sayısı 2'dir. Neonsa 10'dur. Argonsa 18'dir. Atom numaralarıdır. Kütlenin korunumu yasası ile ilgili Antoine Lavoisier tarafından bulunmuştur. Doğru bir ifade arkadaşlar. Kimyanın babası olarak adlandırılan Antoine Lavoisier kütlenin korunumu yasasını buluyor. Kütlenin enerji gibi farklı formlara dönüşemeyeceğini savunur. Kütlenin korunduğunu savunuyor da doğru bir ifade. Bir tepkimeye giren maddelerin kütleleri toplamının ürünlerin kütleleri toplamına eşit olduğunu savunur. Evet arkadaşlar, mesela A ve B maddeleri girsin, C ve D maddeleri oluşsun. Bundan 5 gram giriyorsa, bundan da 6 gram giriyorsa, bundan 7 gram oluşuyorsa, mesela bundan kaç gram oluşur diye sorduğum zaman burada toplamda 11 gram oluştuysa, burada toplamda 11 gram girdiyse 11 gram oluşacağı için toplamda D'den de 4 gram oluşması gerekiyor. Yani özet olarak şunu diyebiliriz. Ne kadar madde giriyorsa o kadar madde açığa çıkacak kütle olarak.
Evet, 39. soru arkadaşlar bu konunun tek kırmızı sorusu. Kırmızı sorusu ne demekti? Tekrar hatırlatıyorum. Zor soru, ÖSYM'nin üzeri soru. Burada da çok, çok ince bir trik yaptım size. Yani gerçekten zor olsun diye biraz uğraş. Yani bu soruda bu konuyla alakalı yazılabilecek en zor sorulardan biri olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok kolay gözüküyor fakat çok trikli. Aşağıda bir maddenin yapısı verilmiştir. Bu maddeyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Saf değildir. Bakıyorum arkadaşlar, saf olup olmasına nasıl karar veriyordum? Tek tür tanecik içermesi gerekiyor. Bakıyorum bu bir molekül. Bu farklı bir molekül. O zaman tek tür tanecik yok. İki tür tanecik var. Bakın bu sarı ve lacivertten oluşan yapı bir bileşik. Kahverengi ve yeşilden oluşan başka bir bileşik. Yani iki tane bileşiği karıştırmış. Bu bir karışım, saf değil. Bu doğru. 4 farklı tür atom içerir. Bakıyorum, sayalım. Lacivert var 1, sarı var 2, kahverengi var 3, yeşil var 4, doğru. İki bileşiğin karışımıdır. Evet, ikisi de bileşiktir, doğru. Su ve tuz ruhu gazlarının karışımı olabilir. Şimdi arkadaşlar trik burada devreye giriyor. Su. Neydi arkadaşlar su? H2O. Tamam. Tuz ruhu neydi? HCl. Bakıyorum bir tanesi 3 atomlu. Evet, bakın bu H2O olabilir. Bu oksijen, bunlar hidrojen olabilir. Diğeri 2 atomlu HCl. Bakıyorum bu H olsun, bu da Cl olsun diyebilirim. Fakat buna da doğru diyebilirim. Fakat şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar hidrojen ikisine de ortak değil mi? İkisine de ortak. Şekle bakıyorum. İkisine de ortak olan bir atom görebiliyor muyum? İkisine de ortak olan bir atom göremiyorum ben. 4 farklı atom içerdiğini ben burada zaten işaretledim. Fakat H2O ve HCl gaz karışımlarında ne var? 3 farklı atom var. Hidrojen var, oksijen var, klor var. Fakat bunların arkadaşlar karışımı bu olamaz. Burada 4 farklı tür atom var çünkü. Yanlış bir ifade. Fiziksel yöntemlerle bileşenlerine ayrılabilir. Evet arkadaşlar, karışımlar fiziksel yöntemlerle bileşenlerine ayrılabiliyor. Yukarıda verilen maddelerden hangileri simya döneminde kullanılmıştır? Süper iletkenler tabii ki kimya döneminde ortaya çıkıyor arkadaşlar. Seramik kaplar simya döneminde ortaya çıkmıştır. Teflon kimya döneminde ortaya çıkıyor. Naylon plastiktir. Kimya döneminde ortaya çıkıyor. Boya arkadaşlar, bitkilerden elde ettikleri boyalar var o dönemde. Simya döneminde ortaya çıkmıştır. Cevabımız 2 olacak. 41 de güzel bir sorudur. Sodyum metali, sodyum klorür katısı yani sofra tuzu katısı ve sofra tuzunun sulu çözeltisi. Yukarıda verilen maddeler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi baktığımız zaman sodyum metal demiş. Sodyum metal nedir? Elementtir. NaCl katısı bu nedir? Bileşiktir. Sodyum klorür katısı bileşiktir. NaCl sulu çözeltisi bu arkadaşlar tuzlu su yani bir karışımdır. Okey. İki tane saf maddedir. Evet, elementler ve bileşikler saf maddeyken karışım değildir. 2 ve 3 birden fazla tür atom içerir. 1 sadece tek tür atom içeriyor, sodyum. 2 sodyum ve klor içeriyor. 3 sodyum klor bir de sudan dolayı hidrojen ve oksijen içeriyor. Yani bu NaCl artı H2O.
Doğru. 3'ün öz kütlesi NaCl miktarına bağlı olarak farklılık gösterir. Evet arkadaşlar, ne kadar fazla tuz atarsam öz kütle o kadar yükselir. Karışımlarda öz kütle sabit değildi. Yalnız birin sabit basınç altında sabit kaynama noktası vardır. Yanlış bir ifade arkadaşlar, saf maddelerin sabit basınç altında kaynama noktaları sabittir. Ve elementler ve bileşikler de saf madde olduğu için burada 1 ve 2 demesi gerekiyordu. Çünkü sofra tuzunun da sabit kaynama noktası vardır. Bu yanlış. 3 birden fazla tür tanecik içerir. Evet. Hem NaCl tanecikleri içeriyor hem su tanecikleri içeriyor. Bu da doğru bir ifade. 42'ye bakalım. Yanda şekli verilen laboratuvar aracı ile ilgili. Neydi bu? Büretti arkadaşlar. Titrasyonda kullanılıyordu ve şöyle altına bir Erlenmeyer koyuyorduk. Ve bu sıvının kontrollü şekilde buraya akıtılmasını sağlıyorduk. Adı bürettir, doğru. Titrasyon deneylerinde kullanılır, doğru. Sıvı hacmi ölçülebilir. Evet arkadaşlar, bunun sıvı hacmi ölçmek için derecelendirilmiş olduğunu söyleyelim. 43. Element ve bileşik kavramları ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? İki element ancak tek bir bileşik oluşturabilir. Yanlış bir ifade arkadaşlar. Mesela karbon ve oksijene bakalım. Karbondioksit de oluşturabiliyorlar. Karbon monoksit de oluşturabiliyorlar. Birden fazla bileşik oluşturabilir. Hatta bu bileşikler arasında katlı oran denilen bir kanun var. Bunu 10. sınıfta göreceğiz kimyanın temel kanunları içerisinde. Elementler bileşik oluştururken sabit kütle oranlarında birleşirler. Evet arkadaşlar. Elementleri bileşikleri diğer maddelerden, karışımlardan ayıran en önemli şey elementlerin sabit kütle oranlarında birleşmeleridir. Yani bir su oluştururken istediğim kadar hidrojen, istediğim kadar oksijen, öyle bir şey yok. Belli miktarda hidrojen, belli miktarda oksijen olması gerekiyor ve bunların oranları birbirine sabit olması gerekiyor. Doğada bileşik sayısı element sayısından fazladır. Evet arkadaşlar, yaklaşık 120 tane element varken doğada milyonlarca bileşik vardır. Çünkü elementler çok çok farklı şekilde birbirlerine bağlanabilirler. Farklı kombinasyonlar oluşturabilirler. Çok fazla sayıda bileşik vardır. Yukarıda verilen güvenlik işaretleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Bakın bir neydi arkadaşlar? Buna çok sık soruyorum çünkü çok karıştırılıyor. Yanıcıydı. Bu da yakıcıydı. Yakıcı olduğunu nereden anlıyordum? Buradaki oksijen işaretinden anlıyordum. Çünkü oksijen yakıcı bir gazdı. Bir yanıcı iki yakıcı maddelerin kabında bulunur. Doğru. Bu iki özelliğe sahip maddeler bir arada saklanmamalıdır. Tabii ki ateşle barut yan yana gelir mi? Gelmez. Yanıcı maddeyle yakıcı bir araya gelmez. Bir alkol içerikli maddelerin üzerinde bulunur. Evet arkadaşlar, alkoller yanıcı maddelerdir. İki oksijence bol maddelerin üzerinde bulunur. Evet arkadaşlar, peroksit gibi, oksijen gazı gibi oksijen miktarı fazla olan maddelerin üzerinde bulunur. Bir kaynama noktası yüksek olan maddenin kabında bulunur. Yanlış ifade arkadaşlar. Bir maddenin yanıcı olması için kaynama noktasının patlama sıcaklığının düşük olması gerekiyor. Tutuşma sıcaklığının düşük olması gerekiyor.
Bu nedenle cevabımız E şıkkı oldu. 45'e devam edelim. Kimya laboratuvarında deney yapan Elif kıyafetin tutuştuğunu fark ediyor. Buna göre Elif aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Arkadaşlar bir yeriniz tutuştuğu zaman kimya laboratuvarında dur yat yuvarlan prosedürünü uyguluyorsunuz ki yanan bölgenin oksijenle teması mümkün olduğunca kesilsin ve yanma dursun diye. Çünkü oksijen yakıcıydı. Cevabımız Ceyhan olacak. Bu da kıyafetlerini çıkarmaması gerekiyor. 112'yi arayabilir ama sonrasında arayabilir. Eğer yangın devam ediyorsa, başka yerlere sıçradıysa arayabilir. Laboratuvardan kesinlikle koşarak çıkılmıyor. Bunları yapmıyor arkadaşlar. Özellikle su dökmüyoruz. Bu da çok yapılan bir hata. Element, bileşik ve karışım oldukları bilinen X, Y ve Z maddeleri için X tek tür atomdan oluşmaktadır. Z kaynarken sıcaklığı sabit kalmaktadır bilgileri veriliyor. Buna göre X, Y, Z maddeleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi X tek tür atomdan oluşuyorsa kesinlikle nedir arkadaşlar? Elementtir. O zaman Y ve Z ya karışım ya da bileşik olacak. Z kaynarken sıcaklığı sabit kalıyorsa eğer, sabit kaynama sıcaklığı varsa bu bileşiktir. Saf maddedir ve bileşiktir. O zaman Y'de ne olması gerekiyor? Y'de karışım olması gerekiyor. Bakalım X, Y, Z sırasıyla hangisi olabilir demiş. X element olacak. Sodyum elementtir. Su element değildir. Şekerli su karışımdır. Demir ve bakır da elementtir. Y karışım olacak. Tuzlu su karışımdır. Tuzlu su karışım, tuzlu su karışım. Burada etil alkol var. Etil alkol bileşiktir. Z ne olacak? Bileşik olacak. Bakıyorum klor elementtir. Ama metil alkol bileşiktir. Cevabımız A şıkkı oldu. Yukarıda gösterilen A, B, C maddeleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A ve B element molekülü, C bileşik moleküldür. Bakıyorum A ve B aynı tür atomlardan oluşuyor. Bakın bu sadece sarılardan, bu sadece mavilerden oluşuyor. Bu ise açık kahverengi ve yeşilden oluşuyor. O zaman bu bileşiktir. Bu ikisi elementtir. Doğru. Üçü de saf maddedir. Evet. Elementler ve bileşikler saf maddedir. B ve C kimyasal yöntemlerle bileşenlerini ayırabilir. Baktığımız zaman arkadaşlar bileşik kimyasal yöntemlerle bileşenlerini ayırabildiği bilmesine rağmen A ve B element olduğu için kimyasal yöntemlerle daha küçük parçalara ayrılamaz. A ve B tek tür atom, C iki tür atom içerir. Evet, A ve B'de tek tür atom var. Sarı ve mavi. C'de iki tür atom var. Açık kahverengi ve yeşil. İçerdikleri atom sayılarına göre B büyüktür C büyüktür A şeklinde sıralanırlar. Bakıyorum B4, C3, A2 doğru bir ifade. Cevabımız Ceyhan oldu. Element sembolleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Element sembolleri en fazla 3 harflidir. Yanlış bir ifade arkadaşlar. En fazla 2 harflidir. Potasyum ve fosfor sembollerinin ilk harfi aynıdır. Potasyum K ile başlar, fosfor P ile başlar. Bu yanlış. Yani P ve K'dir. Başlar demeyelim. Magnezyum ve alüminyum sembolleri 2 harflidir. Magnezyum Mg, alüminyum Al'dir ve sembolleri 2 harflidir. Kromun sembolü KR'dir demiş. Hayır arkadaşlar. CR'dir. Florun sembolü FL'dir demiş. Hayır, F'dir. Yanlış. Yanda yapısı verilen madde ile ilgili. Bu arkadaşlar nedir? İyonik bileşiktir. Kristal yapılı. İyonik bileşiktir.
İyonik bileşiktir doğru. Sofra tuzu olabilir. Evet, sofra tuzu iyonik bir bileşiktir. Kristal yapılı bir tuzdur. Moleküler yapılı değildir arkadaşlar. Kristal örgü yapılıdır. Kristal örgü yapılı. Erirken sıcaklığı sabittir. Evet, bir bileşik olduğu için yani saf maddedir. O yüzden sabit erime sıcaklığı vardır. Evet arkadaşlar, konumuz bitti. Kimya bilimi konusunu bitirdik. Bu konu ÖSYM'nin her yıl bir tane soru sorduğu ve TYT Kimya'nın en basit konusu diyebilirim. Umarım anlaşılmıştır. Umarım verimli olmuştur. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.